Arkadaşlar, geçmiş şeker bayramınız kutlu olsun. Videolarımızda söylediklerimiz ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar. Seçimler geçti. Seçimlerden önce yaptığım videoda söylediklerim var. Dövize, altına ilişkin beklentilerim var. Onları unutmuş değilim. Dünya Bankası'ndan bir miktar kredi sağlandığına ilişkin haberler çıktı. Tabii bu kredinin belli projelerde kullanılacağı açık. Dünya Bankası kredisinin kuralları belli. Dolayısıyla ülkemde e, dövizin, e, faizin ve e, emtianın fiyatlarının ne olacağına ilişkin önümüzdeki günlerdeki beklentimiz, seçimden önce söylediğim beklentilerim devam ediyor. Bugünkü şartlar altında e, bu döviz kurlarıyla e, turist çekmemiz zor. Bakın, Ramazan bayramında e, birçok insanımız, çok sayıda insanımızın Yunan adalarına, Yunanistan'a, Bulgaristan'a gittiğine ilişkin haberler duyuluyor ve e, ortak görüş de gittikleri yerlerin çok ucuz olduğuna yönelik. Peki bizim ülkemiz bu kadar fakirlik varken bizim ülkemiz neden pahalı? Yani aynı kişilere göre pahalı, ona göre buna göre değil. Yani benim vatandaşım kendi ülkesinde pahalıya aldığı hizmeti gidiyor Yunanistan gibi Euro bölgesindeki bir ülkede ucuza alabiliyor. Bunun sebepleri var. Bunun sebeplerini tespit etmek, teşhis etmek ve tedavi etmek de e, ekonomi yönetiminin vazifesi. Karar alıcıların vazifesi. Yani ekonomi benden sorulur diyorsanız o zaman işte bunu çözecek olan sizsiniz. Evet, şimdi bugünkü konumuz asıl bu değerlendirmeleri yapmak değil. Onları daha sonra yapacağım. Arkadaşlar, sizden uzak kaldığım dönem içinde yüz yüze birçok arkadaşımızla, son abone olan arkadaşlarımızla özellikle görüşme imkanım oldu. Ve ortak birkaç problem belirledim. Bu problemlerden bir tanesi ve bugünkü videomuzun konusu, kredi kartı iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Kredi kartı kullanmalı mıyım? Aman beni kredi kartında, kartına bulaştırma. Ben ondan uzak durayım. İşte görümcemin teyzesinin oğlunun işte e, yeğeni vardı. Kredi kartı kullandı. İşte ödeyemedi. Faizler arttıkça arttı. Üst üste bindi. Battı, etti. Şöyle böyle oldu. Arkadaşlar, Winston Churchill'in bir lafı var. Diyor ki, Pipo akıllıya düşünme şansı verir, aptala eğlencelik olur. Kredi kartı da aynen böyledir arkadaşlar. Kredi kartını akıllı kullanırsanız çok güzel bir şeydir, çok faydalı bir şeydir ve kesinlikle kullanmanız gereken bir şeydir. Ama ipin ucunu kaçırırsanız, hesapsız kitapsız kullanırsanız, kredi kartını e, Geri dönüşü olmayan harcamalar için kullanırsanız, lüzumsuz ve e, o an ihtiyaç duymadığınız bazı malları almak için kullanırsanız o zaman Churchill'in sözünün ikinci bölümü geçerli olur. Dolayısıyla şimdi kredi kartı neden güzel bir şeydir onu anlatacağım arkadaşlar. Konumuza giriyoruz. Çocuğunuza para vermeyin diye bir video yapmıştım. O videoyu açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan izleyin. Açıklamalar neresi, neresi oluyor? Bu videonun isminin sonunda daha fazla diye bir yazı göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda açıklamaları orada görürsünüz. Ayrıca bir video daha yapmıştım. İşte beleş, haydi yerleş. Kısa kısa bunları izlersiniz. Çünkü şu an anlatacağım konuyla bağlantılı her ikisi. Köyünüzde, kasabanızda işte bir tane e, ne diyelim kasap vardır. Siz de köydesiniz, işte hayvancılık falan yapıyorsunuz. üç beş ineği var bütün köylünün. Kasap gelir, işte parasını verir, e, hayvanı alır götürür. E, bazen öyle olur ki yanında para çıkışmaz. Adam işte iki hayvan almaya gelmiştir. Üçüncü de e, düşmüştür eline işte satılık olarak. Ya buna yeterli param yok der. E, haftaya vereyim der. Sen şeye çarşıya geldiğinde uğra yanıma vereyim der falan. Bütün köylü bilir bu adam bu sözünün arkasındadır. Yani bu adam bu sözünü yerine getirir ve ödeyecektir. İşte şimdi günümüzde seksen beş milyon olmuş Türkiye'de, işte sekiz milyara ulaşmış dünyada. Kimi ne kadar bu köydeki kasabı tanıdığınız gibi tanıyabilirsiniz. İşte bunu tanımak için de bankalar bir sistem geliştirmiş ve e, bir e, organizasyon yapmışlar. Findeks notu diye bir notumuz var artık. Findeks notu diye bir şey var. Bankalardan e, bu Findeks notunuzu belli bir ücret ödeyerek öğrenebiliyorsunuz. Cep uygulamalarından da öğrenebiliyorsunuz. İşte Beleş Haydi Yerleş isimli videoda bunu ücret ödemeden nasıl öğrenirsiniz, nereden öğrenirsiniz onu anlatıyorum arkadaşlar. Onu oradan izlersiniz. Peki çok mu önemli? Ya benim Findeks notum üç olmuş, beş olmuş. Ne önemi var? Siz eğer dağın başında yaşıyorsanız, parayla pulla hiçbir ilginiz yoksa, ki öyle bir yaşamda mümkün değil artık. Dağ başına bile seyyar market gidiyor. Findeks notu herkes için önemli. Hiç kredi kullanmıyorsanız siz çok büyük zarardasınız zaten. Findeks notu şundan önemli arkadaşlar. Bankada on milyonunuz, yirmi milyonunuz olsa bir yere kredi çekmeye gittiğinizde bankadaki milyonlarınızın hiçbir kıymeti yok. Size krediyi verecek kişi açıp sizin Findeks notunuza bakacak. Hiç kredi kartı kullanmamışsanız, hiç kredi çekip geriye ödememişseniz sizin Findeks notunuz oluşmamış. Yani karşınızdaki kişi sizin hakkınızda bir kanaat sahibi değil. Siz in misiniz, cin misiniz? Bu krediyi geriye öder misiniz, ödemez misiniz?
Bunu, bu konuda bir fikir sahibi olamıyor, bir fikri yok. Ya efendim benim işte ben bir milyon kredi istiyorum, bankada yirmi milyonum var. Hiç önemli değil diyor. Senin akar gelirin var mı? Senin maaş bordron var mı? Maaş bordronu göster bana diyor. Maaş bordrosu o yüzden çok önemli. Asgari ücret deyip geçmeyin. O asgari ücretin bordrosu bankadaki iki üç milyon liradan daha değerli. Dolayısıyla arkadaşlar Findeks notumuzun oluşması için, yani kredi notu diyelim buna. Kredi notumuzun oluşması için ve yüksek olması için yapmamız gerekenler. İşte çocuğunuza para vermeyin isimli videoda da onu anlatıyorum. Kredi kartı alacaksınız. Ve bu kredi kartını al- alıp da kenara atıp tutmayacaksınız. Bu kredi kartını kullanacaksınız. O kredi kartıyla alışveriş yapacaksınız. Ve son ödeme gününde de en azından asgari ödeme tutarını ödeyeceksiniz. Asgarisini öderseniz geriye kalan borcunuzu bir sonraki aya bıraksanız bile kredi notunuz düşmez. Findeks notunuz düşmez. Ama asgarisinden bir kuruş eksik öderseniz temerrüte düşmüş olursunuz ve notunuz düşer. Ha, elinizden geliyorsa tamamını ödeyin, hiç faiz ödemeyin. O da sizin yoğurt yiyişinize kalmış bir şey. İşte o günkü kredi kartına uygulanan faizle e, piyasadaki enflasyon, piyasa faizi arasındaki koşullara göre e, tamamını ödersiniz veya asgarisini ödersiniz. Ha, ben şu son iki ayda asgarisini ödüyorum. Niye? Param mı yok? Var. Ödemiyorum. Niye ödemiyorum? Ya alışveriş faizi üç altmış altı. Buna yüzde on beş K K D F, yüzde on beş de B S M V geldiği zaman dört virgül yedi yüz elli sekiz oluyor toplam e, maliyeti bana. dört virgül yetmiş altı diyelim. Ben aylık dört virgül yetmiş altı ile para kullanıyorum. E, altın son bir ayda ne kadar arttı arkadaşlar? Dolar bazında yüzde on yedi on sekiz arttı. Bırakın T L bazında olmasını. Bir ons altın çıktı, düzeltiyorum. E, bir ons altın iki bin üç yüz kırk dört dolar seviyesinde şu anda. Aslında iki bin dört yüz yirmi yediyi falan gördüm ben, e, iki gün önce ama hızla çıktığı gibi hızla düştü bu. Amerika'daki bazı işte, e, bir üniversitedeki Michigan Üniversitesi'ydi yanılmıyorsam. E, oradan bir konuşma, arkasından F E D yetkililerinden birinin konuşması, işte faiz düşürmeyiz falan gibi. Dolayısıyla çıktığı yerden aşağı indirdiler. Onlar zaten şu sıralar altın yükselsin istemiyorlar. Bunun sebeplerini daha önceki birkaç videoda anlattım. Evet arkadaşlar, kredi kartı alırsanız, kullanırsanız ve borcunuz da temerrüte düşmeden zamanında öderseniz sizin kredi notunuz yükselir. Findeks notunuz yükselir.
Ve bankalar nezdinde, finans kurumları, mali kurumlar nezdindeki sizin notunuz işte bu şekilde yükselir. Tüketici kredisi almışsınızdır. Zamanında ödersiniz. Ee, bu şekilde notunuz yükselir. Kredi kartı kullanırsınız. Aksatmaksızın ödersiniz. Asgarisini ödemeniz şartıyla. En azından asgarisini ödeyin. Asgarisini aksatırsanız notunuz düşer. Asgarisini ödersiniz en azından. Sizin kredi notunuz yükselir. Yarın öbür gün ev almak, araba almak istediğinizde bankanın kapısına gittiğinizde açıp bakacakları şey sizin kredi notunuzdur. Eğer siz hiç tüketici kredisi kullanmadınız, hiç kredi kartı kullanmadınız, hiç bankayla bir işiniz olmadı, işte ben faize karşıyım dediniz, şu dediniz, bu dediniz, neyse o konuların tartışmasına girmeyeceğim. Herkesin inancı kendine. Ee, dolayısıyla sizin kredi notunuz oluşmadığı için kredi almaya gittiğinizde zorluklarla, güçlüklerle karşılaşırsınız. Ya size çok az kredi verirler, ya hiç vermezler, ya da verseler bile başkasına vereceklerinden daha yüksek faizle verirler. O nedenle diyorum ki mutlaka kredi kartı alın, o kredi kartını kullanın, ödeme günü geldiğinde en azından asgarisini ödeyin ve kanalımdaki çocuğunuza para vermeyin isimli video sağlıcakla kalın.
Ile.
Açıklamalar kısmına koyacağım. İşte Beleş Haydi Yerleş isimli videoyu izleyin arkadaşlar.